Kanalımıza abone olun, günlük koronavirüs tablosundan ilk siz haberdar olun. Sağlıklı günler dileriz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı güncel koronavirüsü verilerine göre semptom gösteren 2723 hastayla birlikte 59.187 yeni vaka tespit edilirken 273 kişi hayatını kaybetti. Düne göre yeni vaka sayısı, can kaybı ve ağır hasta sayısında artış yaşandı. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin COViD 19 hasta tablosunu açıkladı. 13 Nisan Salı gününün verilerine göre 306.563 testin daha yapılmasıyla toplam test sayısı 42 milyon 199 bin 485'e ulaştı. Son 24 saatte semptom gösteren 2723 hastayla birlikte 59.187 yeni vaka tespit edildi, toplam vaka sayısı 3 milyon 962 bin 760'a çıktı. Can kaybı da 273 artarak 34.455'e yükseldi. Güncel verilere göre 52.104 hastanın daha sağlığına kavuşmasıyla toplam iyileşen sayısı 3.424.733'e ulaştı. Hastalardaki zatürre oranı ise %3,3 oldu. Diğer yandan dün 2891 olan ağır hasta sayısı bugün 2951'e yükseldi. Sağlık Bakanlığı'nın 12 Nisan verilerine göre semptom gösteren 2671 hastayla birlikte 54.562 yeni vaka tespit edilmişti. 243 kişi yaşamını yitirirken 41.218 kişi de sağlığına kavuşmuştu. Koronavirüsünde son günlerde artan vaka ve vefat sayısının ardından Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantı sonrası açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, mutant virüse dikkat çekerek vakalar her kentte arttı. Şu an Türkiye'de 3. İstanbul'da ise 4. piki yaşıyoruz. Yeni vakaların %85'i İngiltere varyantı kaynaklıdır, dedi. Tam kapanma olacak mı sorusuyla ilgili de Koca, kabineye bu konu hakkında alternatifli önerileri sunacağız, dedi. Koronavirüse karşı en büyük tedbir risk almamaktır. Siz de evde kalın, sağlıklı kalın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.